Partimizin kuruluşunun 89. yılını kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal'in önderliğinde Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin devamı olarak 9 Eylül 1923 yılında parti tüzüğüyle kurulmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu, ilk genel başkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bugün partimizin 89. kuruluş yıl dönümü kutluyoruz. Ama Afyon'da şehit olan Mehmetçiklerimizin acısını da içimizde taşıyoruz. Tüm şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. 1923 yılında Cumhuriyet Halk Partisi kurulmadan önce bu partinin kurucuları ve partilileri Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başarıya ulaştırmış, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda bizzat savaşmış aynı kişilerdir. Aynı günümüzdeki gibi bu ülkeyi bağımsız ve özgür kılmak için şehit olmuşlardır. Şimdi sizleri o günü görmemenize rağmen hepinizi Kurtuluş Savaşı'nı veren insanlar olarak görüyorum.
Emperyalizme karşı dünyanın en büyük ve en anlamlı savaşını veren insanlar olarak görüyorum. Türkiye'yi çağdaş bir toplum haline getirmek için yasa yapanları, kurum yapanları, ilkeleri ortaya koyanlar olarak görüyorum. Medeni kanunu kabul edenler, kadın erkek eşitliğini gerçekleştirenleri olarak görüyorum. Yoksul Türkiye'yi ayağa kaldırmak için ekonomik atılımları planlayanlar olarak görüyorum.